GTA 6 çıkış tarihi 2025 mi? PlayStation, PSP gibi bir el konsolu mu çıkartacak? Xbox oyunları PlayStation'a mı geliyor? The Last of Us Part 3 onaylandı mı? FPS bir Mandalorian oyunu mu geliyor?
Gün geçmiyor ki oyun gündemi soğusun.
Alev alev yanıyor adeta ortalık ve ben de hızlıca oyun haberleri baş muhabiri olarak detayları sizlere aktarmaya geldim.
Hız kesmeden başlayalım. Bir an kameraya dövecekmiş gibi baktım.
Sızıntılara göre PlayStation bir el konsolu geliştiriyor abi ama öyle aklınıza yakın zamanda çıkan Portal adlı şu alet gelmesin. Çünkü bu alet sadece bir PlayStation 5 sahibiyseniz konsolu stream ederek oyunları oynadığınız bir cihaz. Bu söylentide bildiğiniz eski PSP, PS Vita dönemleri geri dönüyor. Zamanda çok içimde ukde kalan bir şeydi bu. Bunun yerine daha güçlü bir bilgisayar almayı tercih etmiştim ailemle birlikte. Küçüğüz daha tabii o zaman, pek de anlamıyoruz. Üzerinden zaman geçti etti, bir dönüp baktım abi PSP, PS Vita falan kalmamış, ölmüş bitmiş. Alsam da bir şey olmaz. Zaten kendileri de bu sektörde iş yok deyip bırakmışlardı üretimi. Fakat işler bugün için değişti. Çıkan el konsollarının başarısı ortada. Nintendo Switch, Steam Deck vesaire deli gibi satılıyor bu aletler. Özellikle Nintendo'nun başarısı uçmuş gitmiş bak.
Asus mesela ROG Ally diye bir marka sürdü. MSI şu anda bir üretim yapıyormuş. Gittikçe akım daha da popüler hale gelmeye başladı markalar tarafından.
Birçok marka daha da bu el konsolu furyasına katılacak gibi duruyor. Fakat Sony'nin işte burada ekstra bir avantajı var. O da özel oyunlarını PlayStation 4, PlayStation 5'e çıkan özel oyunlarını bu el konsolunda oynatabilmek. Bu olay zaten direkt albenini yükselten bir olay olacak. Düşünsene Spider-Man 2, God of War Ragnarok gibi harika gözüken oyunları elinle oynuyorsun. Ha tabii bu uzun vadede bir de oyunları oraya optimize etmek için kaliteden kısmaya sebep olabilir mi? İhtimaller içerisinde evet. Ya da PSP dönemindeki gibi direkt el konsoluna özel oyun çıkarmak gibi bir alt işlerlerse de işler pek iyi gitmeyebilir. Çünkü Sony'nin stüdyolarına baktığımız zaman örneğin Naughty Dog, oğlum adamlar Last of Us 3 mü yapsın, yeni IP mi yapsın yoksa el konsoluna özel oyun mu geliştirsin?
Tabii ki el konsoluna özel bir oyun yapılmak istenirse sadece oraya özel olacak. Bunu yan stüdyolar yapmak zorunda. Ve tahmin edebileceğiniz üzere de kalite o kadar yüksek seviyeye ulaşamıyor bu tür oyunlarda. Çünkü Naughty Dog Uncharted yapmış, milyonlar satmış. Sen daha küçük ve yan bir stüdyoya veriyorsun bunu. O ruhu yansıtamıyor haliyle.
İşte PSP döneminin başarısızlığının sebebi bu.
Benim fikrim burada Sony'nin geçmişten bir ders çıkardığı yönünde olacak.
Özellikle Nintendo'nun yeni konsolunun da çıkışına oldukça az kalmış olması 2025'te çıkacak tarzında sızıntılar dolaşıyor. Rekabet psikolojisini arttıracaktır.
Bu arada Xbox'ın da böyle bir plan içerisinde olduğu sızıntılar arasında.
Düşünsenize el konsolu ve Game Pass. Yolculuktasın abi, aç istediğin oyunu dene, vakit geçir. Vallahi tam benlik olay. Özellikle şu aralar çok sık seyahat ettiğim için el konsolu benim oldukça işimi görür. Bakalım ilerleyen yıllarda rekabet arttıkça sektör nerelere gidecek, hep birlikte göreceğiz. PlayStation tarafından devam. Geçtiğimiz günlerde 2 saatlik koskoca bir belgeselle birlikte Naughty Dog'un Last of Us 2'yi yapma süreci yayınlandı. Bir belgesel halinde önümüze sundular.
Valla benim için en özel dediğim oyunlardan bir tanesinin yapım sürecini izlemek gerçekten çok etkileyiciydi. Ağzımın suyu aka aka izledim ve ayakta alkışladım kendilerini.
Ona ayrıca bir video yapmayı da düşünüyorum.
Neyse işte bu belgeselin sonunda yönetmen Neil Druckmann bu hikayenin bir kısmı daha olacağını ve The Last of Us Part 3 için kafasında bir konsept belirlediğini açıkladı. Tabi şu an Last of Us geliştirmiyor kendileri. Büyük ihtimalle başka bir IP üzerinde çalışıyorlar. Valla beni bilirsiniz, ben bu seriye deliyim ancak yeni IP görmek istiyorum oğlum şu adamların elinden artık. Bakın acayip yetenekli ve başarılı bir stüdyo Naughty Dog. Sadece Uncharted ve Last of Us gibi iki markaya sıkışıp kalmamalılar. Vizyonlarını yeni evrenlerle, yeni karakterlerle bize sunmalılar. Bir tane yeni bir IP'ye giriş yapsın, ondan sonra bir Last of Us 3'e hayır demem ben. Her ne kadar aslında şu an hikaye bitiş noktasına gelmiş olsa da kafalarında bir konsept varsa ve iyiyse görmek isterim abi. Ama dediğim gibi önceliğim her zaman yeni bir marka görmek.
PlayStation özel oyun söylentileri.
Sony Başkanı Hiroki Totoki'nin açıklamasıyla birlikte abi bundan sonra PlayStation özel oyunlarını ilk günden bile veya çok kısa süreler içerisinde PC tarafında görebiliriz. Kendisi bunun sinyallerini attığı tweette verdi.
Exclusive yılları zaten bayağıdır kan kaybetmeye başlamıştı. Bu açıklamayla birlikte iyice çöküşe geçebilir bu sistem. Microsoft tarafı zaten öyleydi. PlayStation tarafı da belli ki öyle olacak.
Amaçları konsol sattırmaktan çok oyunlarını olabildiğince iyi bir satış rakamına ulaştırmak olacak ve kar marjını yükseltmeye çalışacaklar. Kısacası multi platform desteği. Mesela en son Helldivers 2 çıktı PC ve PS5 için. 300 bin eş zamanlı oyuncu sayısı var ve mükemmel bir başarı abi PlayStation tarafı için bu. Aynı zamanda da bir gelir kaynağı. Dediğim gibi bu stratejiyi zaten Microsoft tarafında görüyorduk ki oradan da gelen söylentiler bunun daha da artacağını söylüyor. Xbox özel oyunları PlayStation tarafına gelecek. Geçenlerde resmi olarak yayınlanan bir podcast'te Phil Spencer söyledi. Hepsi değil ama birkaçı gelecek tarzında söylemler kullandı.
Kendisi daha ilk Xbox oyunları PC tarafına gelirken de merak etmeyin hepsini getirmeyeceğiz tarzında açıklamalar yapmıştı ama şu an görüyorsunuz ki Day One Game Pass çıkıyor hepsi. O yüzden merak etmeyin, hepsi değil birkaçı adlı söylem çok gerçekçi bir söylem değil. İleride çoğunu multiplatform yapacaklardır.
Şu anda söylentiler bu birkaç oyunun Sea of Thieves, Hi-Fi Rush gibi oyunlardan olduğunu söylüyor. Son zamanda Starfield da bu söylentiler arasına eklendi. Ama dediğim gibi bunun arkası gelir abi.
Bu arada burada ufak bir gelişme var, onu ekleyeceğim.
Bloomberg'e göre Sony kıdemli başkan yardımcısı Naomi Matsuoka, PlayStation 5'in satış hızının önümüzdeki mali yıldan itibaren düşmeye başlayacağını belirtti. Matsuoka ileriye bakıldığında PlayStation 5 yaşam döngüsünün son aşamasına girecek tarzında açıklamalarda bulundu. Zaten önceki nesillere göre bu nesil bir hayli zayıf gidiyordu. Hem Xbox hem PlayStation tarafı için. Ama PlayStation tarafına baktığımız zaman kendi özel oyun üretim standartının oldukça aşağısında kaldı bu sefer. Bu da biz oyuncuları pek memnun eden bir şey değil abi. Baktığın zaman sadece Spider-Man 2 ve Demon's Souls Remake var sadece bu konsola çıkmış olan. Diğerlerinin hepsi PlayStation 4'e de geldi. Malum 120 milyon kadar oyuncusu olduğu için kendisinin.
Bu arada üzücü bir açıklaması daha var. 2025 Mart'ına kadar herhangi bir büyük exclusive oyun çıkarmayı düşünmüyorlarmış kendileri. Düşünmüyorlarmış değil, yani direkt çıkarmayacağız, planımız bu dediler. Büyük ihtimalle Death Stranding'le açılışı yapabilirler. Valla genel olarak <laughs> bakıldığında iyi ki PlayStation 5 almamışım dedirten söylemler bunlar tam. Rezalet planlamaların sonuçlarını görüyoruz maalesef.
Tabi pandeminin de bir etkisi var bu nesle. Yadsınamaz bir gerçek. Ama kullanıcı olarak neden bu konsola bu kadar para döktüm veya niye dökeyim sorusunu kafamızda olur olmaz canlandırıyoruz.
İlerleyen süreçte her şey daha da detaylanacaktır. Şu süreçte sadece teori üretebiliyoruz.
Belki el konsolu planları ve yeni özel oyunları onunla birlikte pazarlama olayını oynayacaklar. Belki de PlayStation 5 Pro yoldadır. Yani direkt PlayStation 5 nesli bitti gözüyle bakmıyorum olaya.
Her anlamda piyasanın kızışacağı sezonlar yaklaşmaya başlıyor. Olsun abi rekabet, yani Sonuçta genel olarak faydalı çıkan oyuncu kesim oluyor bu rekabetten. Tabii biraz firmaların da planlama konusunda kendine çeki düzen vermesi lazım.
GTA 6 çıkış tarihi. GTA 6'nın 2025 başında çıkacağı daha önceki tahminlerimiz arasındaydı. Söylemiştik önceki videolarda.
Sanki konu GTA olunca böyle bir seriye bağladım. O kadar hızlı konuştum ki ben bile anlamadım ne dediğimi.
Take-Two'nun 2025 yılı içinde yayınladığı mali gelir tablosu bunu doğruladı abi. Verilere göre firma 1 Ocak'la 31 Mart 2025 arasında tam olarak 8 milyar dolarlık bir gelir beklentisi içerisinde. Akıllara da tek bir soru geliyor. Bu kadar büyük çaplı bir geliri elde edebilecek tek oyun tabii ki de GTA 6.
Ama sazan gibi atlamadan önce bir beyin fırtınası yapalım. Gerçekten öyle olabilir mi?
Şimdi şunu es geçmemek lazım. Geçen sene kendileri 5,5 milyar dolarlık bir kâra sahip. Biliyorsunuz 2K'yi falan da içerisinde barındırdığı için Take-Two sadece GTA'dan bu parayı kazanmıyorlar. O yüzden teori doğru olsa da bu aradaki 2,5 milyar dolar GTA 6 ile mi kapanır bilinmez. Sonuçta GTA 6 için daha yüksek paralar kazanılabilir diye düşünüyorum ben.
Hala daha bir 2025 sonu beklentisi var benim kafamda şahsen. Çünkü bu tarzda büyük oyunları Rockstar her zaman bir kere de çıkarmaz. Yani bir iki üç kere ertelenme olasılığı her zaman var.
Son olarak bir haber daha. FPS Mandalorian oyunu geliyor abi Respawn Entertainment tarafından. Star Wars Jedi serisinin yapımcısı kendileri. EA'nin altında çalışıyorlar. Daha önceden mükemmel FPS oyunlarını imza atmış bir firmadır bu. Bu konuda deneyimlidir, o yüzden güveniyorum. Titanfall 2 mesela kıymeti bilinmeyen mükemmel bir hikayeli FPS oyundur. Kesinlikle denenmesi gereken bir oyun. Keza her ne kadar mantığı bana çok uygun olmasa da Apex'in de oynanışı güzeldi yani. Kaymak, atlamak, zıplamak, platform mekanikleri.
İşte bu stili böyle Bounty Hunter, Mandalorian kafasıyla birleştirdikleri zaman ortaya güzel bir iş çıkabilir gibime geliyor. Yani ben yeterli kaynak verildiği sürece Respawn'a oldukça güveniyorum abi. Bence yetenekli bir firma. EA tarafı da umarım şu Dead Space remake'lerden sonra, Star Wars Jedi serisinden sonra falan bu hikayeli oyunların artık adam akıllı sattığını anlamıştır. Biliyorsunuz bir ara saçma sapan açıklamaları var. Yok hikayeli oyunlar artık satmıyor, öldü falan diyorlardı. Abi manyak mısınız oğlum siz? Hayvan gibi sattınız işte Dead Space, Star Wars Jedi'ları falan. Yapın. Hikayeli oyun yapın kardeşim var ya. Bak.